Yok abi.
Canlı
Yanlış değil. Aynı para geliyor. Sen, sen tamamen siz bilirsiniz. Kesinlikle. Benim için fark etmiyor. Öbür türlü elli lira geliyor.
E ben iki buçuğa razıyım. Anladın mı? Ya iki buçuk kadar limitim var diyor.
Hayır, bu geçen senekinden kabadayı. Bak onu söyleyeyim.
Baba daha da kırk gün var. Gözün yani şey.
Yani şimdiden bu hala rahat.
Yani anlaşalım, anladın mı?
Ee, geçen senekinden
Geçenki gibi önden yemin eksik etme diyelim. İki buçuğa razı olalım abi. altı yüz lira, beş yüz lira kalmış.
siz bilirsiniz abi valla benim için hani üç yüz lira şey arasında yüz lira fark etmiyor. yedi kişi böldüm mü beş yüz yediye böldüğüm zaman seksen doksan lira para yapıyor.
Neydi?
on yedi buçuk dedi ya, on yedi verelim diyoruz ya.
Ha, o önemli değil canım. On yedi buçuk veremiyor.
Yani
Ben onu laf olsun dedim. Yani gönüllü rızalı olacakmış.
tabii canım.
Tabii.
Evet.
Ben uyarım her şeye.
Ben duyuyorum, sorun değil.
E tamam ara abi bir. Bir de Yunuslardan onayını al tamam. Gerisi zaten biliyorsun sadece onlar şey banko adamları.
Can, canlı görüntü yaptık.
O bir taraf şey bir şey yok.
Onaylandı her şey. Bir de Yunus yüklensin, yüklensin bakalım.